Herkese selamlar. Ee, bu sefer niye tekrar karşınıza çıktım? Niyetim şu, malumunuz sınav öncesi genelde böyle genel tekrarlar yapar her dershane. Genelde bu K P S S geleneğinde yapılmış, alışılagelmiş bir düzendir. İşte biz de bu sefer online K P S S olarak online yaptığımız bu K P S S ders anlatımına bir de genel tekrar ekleyelim dedik. Hatta neden ücretsiz yapmayalım, neden böyle kitlelere ulaşmayalım dedik ve ekibimle beraber, yani sağ olsun Türkçeci arkadaşımız, işte tarihçi arkadaşımız, matematikçi arkadaşla beraber yaptığımız toplantıda biz bu işi yapabiliriz. Ücretsiz olarak Türkiye'nin her tarafına ulaşabiliriz ve en iyi tekrarı bu anlamda dile getirebiliriz. Online K P S S olacak, yani evinde hiç dışarıya çıkmadan, çünkü genelde havanın ısınmasıyla beraber yılların tecrübesi olarak konuşuyorum. Öğrenci sınava yakın evden çıkmak istemez. Çok böyle dershanelere gitmeye üşenir. Genel tekrar kamp programlarına fazla katılmak istemez. E, çünkü vakit kaybı olarak görür. Özellikle büyük şehirlerde e, evden çıkmak, tekrar eve girmek mutlaka iki üç saati alabilir. İşte biz de şunu vaat ediyoruz öğrenciye: evinde ol, çayını kahveni al ve lütfen bizi iyi dinle. Sana her hocanın mutlaka daha önceden bir talimatı olacak. Bu hazırlığı yap ve bizim tekrara katıl diyeceğiz. Belli tarihlerde bunu yapacağız. Mesela şahsım muhtemelen sekiz Mayıs'la on Mayıs'ta böyle beşer, beş saatle yedi saat arasında, yani on Mayıs'ta ya da işte sekiz Mayıs'ta yedişer saatten ya da beşer saatten onla on iki saat arasında bir genel tekrar yapmayı düşünüyorum coğrafyada. Bu coğrafyada genel tekrarın içeriği ne olacak? Yani şahsım, yani Alican Hoca olarak ben her sene ne yaparım? Öğrencilerim ben genelde böyle çoktan seçmeli sorular verip onun soru çözümünü değil de, bizim coğrafya görsel bir ders olduğu için boşluk doldurmalar, görsellik yönünü güçlendirmeler adına mutlaka sana bir fotokopi vereceğim. O fotokopiyi daha önce sana ulaştıracağım daha doğrusu. Sen onu çıktı olarak alıp önünde beni bekleyeceksin, çözeceksin. Ve ben o gün, yani sekiz Mayıs geldiğinde, on Mayıs geldiğinde sen o görsellik çalışmasında hazır yapmışsan, çalışmışsan ben onu sana anlatmaya başlayacağım. Onun dışında ben genelde bu kamp tekrarlarında ne yaparım dersen, e, bizde veriler değişebiliyor. Aramızda belki şu anda beni dinleyenler içerisinde Aralık'ta coğrafyayı bitirmiş, Kasım'da coğrafyayı bitirmiş arkadaşlar var. Onun döneminde hocanın anlattığı veriyle şimdiki veriler yenilendi. O veri değişiklikleri olarak önemli bir şey var mı? Önemli projeler, devlet müfredatında olup da K P S S geleneğinde çok anlatılmayan sürpriz soru diyebileceğimiz şeyler var. Biraz onlardan bahsedeyim diyorum. Ve sonra Anlattığım şu anda ders anlatım olarak gerek bu online gerek işte piyasada dershanelerde anlattığımız dersin bir özetini yapalım. Bazı ezber şeyleri ama baraj, ama maden, ama göller, biraz bunların tekrarını yapalım ve bu kampı nihayete erdirelim istiyorum. Yani genelde böyle tekrar ediyorum bir on on iki saate alabilir. Ve tabii ki bir fark olarak da şunu da yapalım istiyorum. Bir sınıf ortamı yaratalım. Çünkü bizim böyle bir özelliğimiz var, sistemimiz buna uygun. Öğrenci de bize soru sorsun. Türkiye'nin her noktasından hocam acaba şu ne? Ben böyle öğrendim doğru mu? Ya da işte şunu bilmek zorunda mıyım şeklinde. Biz de nacizane tecrübemizle size o konuda destek verelim. En azından sınava bir iki hafta kala şöyle coğrafyayı kamp noktasında tekrar kamp anlamında nihayete erdirip en iyi şekilde vicdanları biraz rahatlatalım. Evet bunu da öğrendiğim iyi oldu. İyi ki bunu öğrenmiştim şeklinde o cümleleri kullanalım inşallah. İşte o konuda öğrencilerim sizleri bekliyorum. Yapmanız gereken tek şey üye olmak. Yani biz sizden bir ücret talep etmiyoruz. Tamamen bu konuda tecrübemizi, Ankara'da çalışan, yıllardır çalışan hocalar olarak tecrübemizi sadece aktaralım istiyoruz. Yapmanız gereken sadece e kurs nokta net sitesine girip üye olmanız. O konuda e, kitlelerin bir şekilde geleceğini, kontenjanımızın açıkçası sınırlı olduğunu bilin. Çünkü teknolojik imkanlarla yüz binlerce öğrenciyi bir anda çekemiyorsunuz. Yani belli kısıtlar, kısıtlamalar olacak. O yüzden erken davranmanızda mutlaka fayda olacağını düşünüyorum. Alican Hoca ile çalışmak isterseniz sizi tekrara bekliyorum. Çünkü mutlaka anlatacağım önemli şeyler olacak. Hepinize şimdiden iyi günler. Sizleri bekliyorum. Tekrar çalışmanızda kolaylıklar diliyorum.